Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model göstereceğim. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Bunun için renkli bu ipimi, yani renkli olan bu ipimi kullanacağım. Ben bu ipimin renklerini, renk geçişlerini çok beğeniyorum. Modelde de güzel duracağını düşünüyorum. Yani sizlere bu modelimi göstermek istiyorum bu ipimle. Hazırsak modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet hanımlar, ilk önce bir miktar zincir çekiyoruz. Zincirlerimizin herhangi bir sayısı yok. Yani ne kadar çekmek istiyorsanız o kadar çekebilirsiniz. Ben model göstereceğim için çok fazla bir zincir çekmeyi düşünmüyorum. Yani size kalmış bir şey, yapacağınız şeye göre yapmak istediğiniz, yani neyde kullanmak istiyorsanız yelek ya da ne bileyim çetik, battaniye, yani size kalmış bir şey, ona göre çekebilirsiniz. Ben model göstereceğim için çok fazla bir zincir çekmeyeceğim. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, sayıyoruz. Saydıktan sonra 3 zincir daha çektim. Tığımı sarıyorum bakın. 3. zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Şimdiki sıradaki zinciri ikili trabzan. Tığımı sarıyorum. Sıradaki zincire ikili bir trabzan. Tığımı sarıyorum. Sıradaki zincire ikili bir trabzan. Tığımı sarıyorum bakın. Sıradaki zincire ikili bir trabzan. Tığımı sarıyorum. Sıradaki zincire ikili bir trabzan. Bu şekilde bütün zincirlerimize ikili bir trabzan yaparak sona kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, ben trabzanlarımı tamamladım. Şöyle göstereyim. Ben bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şurada 3 tane, 4 tane, neyse 4 tane çekelim. 4 tane zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Bakın. İlk değil, bakın birinciye değil. Bak sadece şu bunun altına değil sayıyoruz. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Uzattım. Tığımı sarıyorum. Bir fıstık. Tığımı sardım. 2 fıstık. Tığımı sardım. 3 fıstık yaptım. 2 seferde çıktım. Bir tane zincir çektim. Sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3'e batıyorum. Uzattım. Tığımı sardım. Bir fıstık. Aynı zincire tığımı sardım. 2 fıstık. Tığımı sardım. Aynı zincire 3 tane fıstık. Bir tane zincir. Evet. Sayıyoruz. 1, 2, 3.'ye batıyoruz. Uzatıyoruz. Bir fıstık. Şöyle aynı zincire 2 fıstık. Aynı zincire 3 fıstık yapıyoruz. Bakın 2 seferde çıkıyoruz. Kapatıp bir zincir.
Sayıyoruz yine arkadaşlar. 1, 2, üçüncüye bakın batıyoruz. Uzattık. Tığımızı sardık. Aynı zinciri bir fıstık, iki fıstık ve 3 fıstık. Bakın iki seferde çıktık, kapatıp bir zincir. Bu şekilde sona kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, ben fıstıklarımı tamamladım. Şöyle göstereyim böyle. Sona geldik. Sonda bekledim. Sonda bakın fıstığı yaptıktan sonra bir tane zincir çektik. Tığımı sarıyorum. Bakın son zincire batıyorum. Şöyle batalım. Buraya bir tane ikili bir trabzan yapıyorum. Dik durması açısından. Tığımızda yine şimdi 3 tane zincirimi çektim. Çevirdim modelimi. Burada yapacağımız şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şu hemen fıstığın arkasındaki boşluğu görüyorsunuz. Buraya batıyorum, uzattım, tığımı sardım. Bir fıstık, tığımı sardım, iki fıstık, tığımı sardım, 3 fıstık ve iki seferde çıktım, kapatıp bir zincir. Bakın diğer fıstığın arkasındaki boşluğa battık, uzattık arkadaşlar. Tığımızı sardık, bir fıstık, iki fıstık, 3 fıstık, iki seferde çıkıp kapatıp bir zincir hanımlar. Tekrar gösterelim. Bakın fıstığın hemen arkasındaki boşluğa battık, uzattık. Bir fıstık, iki fıstık, 3 fıstık, 2 çıktık, kapatıp bir zincir. Bu şekilde sona kadar gelelim hanımlar. Evet hanımlar, ben sırayı tamamladım. Şöyle harika oldu bence. Sonda gösterelim. Sonda yine aynı şekilde son fıstığı tamamladıktan sonra zincirimi çektim. Tığımı sarıyorum. Bakın şuradaki zincirimize batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapacağız buraya. Dik durması açısından modelimizin. Bunu her katta yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde 4 tane zincirimi çektim. Çevirdim modelimi. Bakın yine aynı şekilde fıstığın arkasındaki boşluğa battık. Uzattık, bir fıstık, iki fıstık, 3 fıstık. Bakın 2, şöyle iki seferde çıktık. Kapatıp bir zincir. Bakın fıstığın yine arkasındaki yere batıyorum. Bir fıstık yaptım. 2 fıstık, 3 fıstık, 2 seferde çıktım, kapatıp bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar bütün katları yine aynı şekilde yapıyoruz. Ben modelimi biraz daha büyüteyim, size öyle göstereyim. Sizler de renk geçişlerini, modeli hem daha iyi görmüş olursunuz.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimi büyüttüm. Bakın bence harika bir model. Renkli ipimle de çok yakıştığını düşünüyorum. Ben çok beğendim. Yani sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Bundan bence çok güzel bir bebek battaniyesi olur diye düşünüyorum ben. Yani çok beğendim. Hatta bunun pofuduk pofuduk durması için şu fıstıkları 3 fıstık değil de 4 fıstık da yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda ben size 4 fıstıklı deneyip onun da modelini yine göstermek istiyorum burada. Evet hanımlar, ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Eğer sizler de videomu beğendiyseniz videomu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.